Merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugün sizlerle bir e, hangi e, <laughs> bir dakika neydi? Harita tanıtımı videosu çekeceğiz. Aynen. Evet, e, başlayalım. E, tamam. Şimdi dünyamızın ismi galiba My World. Aynen. Oha yuh, bu ne lan? Oha. Bu kadar uğraştın mı? Salaksın ya vallahi salak arkadaşlar. E, neyse. Thank for downloading. İndir, indirdiğiniz için sağ olun everyone. E, başlayın falan diyor. No clean N T onu bir anlamadım. E, oyuna başlayın diyor. E, bir dakika. Hep aynısı mı var, bu ne? E, arkadaşlar hep aynısı varmış. Şunu yiyelim bakalım. E, starting line. E, going to race. Ne race mi? Woo! Ha, arkadaşlar galiba bir dakika. Ben bunu şeyde oynayacakmışım galiba. Zorlayıcıda. Ee, ana arkadaşlar bir dakika. Ana arkadaşlar. <laughs> Ee, şöyle hatta şöyle kolay alalım ya. Normalde şu an. Şu an normalde oynuyor. Vurmadan geç. Vurmadan geç. Hah. Bir yere geldik yani arkadaşlar. Bitirdik mi, ne oldu? Bir şey oldu ama neyse. <laughs> Birinci, ikinci, üçüncü. Bir dakika. Ben kaçıncı olacağım? Ben kaçıncı olacağım? Ben şununcu olacağım. Bak arkadaşlar göreceksiniz. Hayır bir dakika. Hayır. Ben şununcu olacağım. Birinci yani. Yippee mama. Arkadaşlar çok az bir şeymiş ya. Vallahi yani. Yemin ediyorum çok az bir şeymiş. Ama niye yani? Bu biraz nasıl yani ya? Okay. Mama. Mama. Bir dakika. Mama. Bir dakika yani mama. Bir dakika yanlış oldu. Mama. Tam bitti arkadaşlar. Ee, bugünlük yani videom çok kısa oldu arkadaşlar yani. E, valla çok kısa oldu. Tamam arkadaşlar. Ölene kadar şunları geberteceğim lan.
Oha yuh ama. Hatta bir dakika arkadaşlar. Aklımda bir fikir var. Ana bir dakika. Şurada yazılar varmış lan. Hiç okumadım. E, bir dakika. Thanks for the hope you like it. Videomu yani <laughs> ne videosu ya? E, şeyimi beğenin diyor. Like atın diyor benim dünyama yani. E, neydi ismi ya? Dünya değil de haritama. E, Glowstone, The Glowstone falan falan. And the Race. E, Korgan. Korgan yapmış. E, Blocked Glitch. Yo ne? Evet, Glitch o. Ha, bir dakika lan. Yo yo. Glitch. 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 Neyse anlamadım arkadaşlar. Şimdi bunlara geberme sırası geldi. <laughs> Şimdi hiç kere gebertemem. Tamam lan, lash'ta alalım lan. Hadi lan adamım ben lan, adamım ben. Hoba, sakin olun dostlar. Hani arkadaşlar bunlar burada doğru düzgün yürüyemiyor. Zıplama, zıplamaları gerekiyor. Abu abu demeyin. Abu abu diyorlar değil mi arkadaşlar? Ama sinir etmeyin lan siz de. Salak. Abu abu deme. Hayır. Lan sen de oyuna girmesen ne olacak? Oha. Arkadaşlar. Ha. Geberdiniz mi hepiniz? Ah Allah şükür yani. Huy. Şuradan karşıya geçelim. İteliye iteliye. Hoppala hoppa. Hoppa hoppa deyip geçerim lan bana arkadaş. Ben bunu bunu dinlemem. Ama bir dakika. Hadi lan yer. He aslında ben pek büyük bir yerdeymiş arkadaşlar. Bir bakayım ne kadar büyükmüş. Arkadaşlar tabii ki de her zaman yaptığım gibi e, t, t, oha yu T N T ile patlatacağım. Ya siz bilirsiniz arkadaşlar şey, amaçlarımı amaçlarımı. Bir dakika. Ha doğru ya lan. Ee, neredeyim? Hadi aşağı in. Ha. Wow. Wow. Beni gebertmek mi istiyorsun dostum? Al o zaman seni geberttik.
Evet dostum, çaça çaça. Vay creeper mı creeper. Ne haber dostum? Creeper mı creeper. Ee, neyse şunları kıracağım arkadaşlar. Bana doğru. Yippee mama. Mama mama mama. Mama mia. Kıralım şöyle gebertelim şunları, taşları da filan falan filan yani. Ama arkadaşlar neyse bir dakika. Ee, şimdi ben buranın buranın nere olduğunu öğrenmek istiyorum ben. Bura nere? Arkadaşlar hemen ben bu survival'ı alıyorum. Ve tabii ki de sandığa bakıyorum. Ee, bir dakika. Allah Allah koyulmuyor. Ha şimdi koyuldu. Ana! Arkadaşlar bunlar gerçek değilmiş lan. Ama neyse tamam ben bunu survival'a alayım kardeş. E, e, Elfanti falan falan diyor yani işte aman. <laughs> Geçsin gitsin yani bana ne. İşte aram budur lan. Obarayım açın karısı limoni nastella. Çimburistin kuprestella şöre nara peresti. Bir dakika ben barışçıl modda mıyım? Allah Allah. Arkadaşlar bunları koyamıyoruz lan. <laughs> Siz zıplaya zıplaya gelin ya. Allah'ım. Allah'ın hıyarları hıyarları. Bir de hıyarları diyorum. Hmm. Oh, oh, oh. Geber dostum. Tamam. Ee, arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın, beğenmediyseniz dislike atın ama dislike atmazsanız çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Ve e, hoşça kalın. Videolarımı da izlemeyi unutmayın. Ha. <laughs>